Ayhan, araç önümde, takibe başlıyorum.
Tamamdır abi, sinyal temiz görünüyor. Gaza mübarek olsun.
Sağ ol.
Çıkarsana oğlum maskeni.
Şuradan iki deste alsak kimse anlamaz ha.
Kunduzi öyle bir anlar ki. Hadi onu boş ver. Asıl büyük patron.
Ayhan. Alo Ayhan, duyuyor musun?
Dinliyorum.
Sinyal gitti şu an, ekran bomboş. Kaybettim adamları.
Nasıl ya? Bir dakika bakıyorum ben hemen.
Tamam acele et, şu an ormanlık yoldayım. Bak ileride yan yollara giriş var. Nereye döndüklerini görmem lazım.
Abi bende sinyal yok. Buradan bağlanacağım, buluruz.
Ne? Alo. Anlamadım.
Jammer var orada birkaç tane sinyali onlar. Allah'tan telefonla kulaklığı yüksek frekans yaptım. Hadi. Hadi. Yakaladım seni. Adem çok uzaklaşmamış. 600 metre ileride. Duyuyor musun beni? Düz devam.
Düz basıyorum.
Evet düz bas. Adem kısa yol yapmak ister misin?
Ne kadar kısa?
4 dakika kazanırız.
Yapalım. Buradan bir yol var, burası mı?
Hayır hayır değil. Bir sonraki. İleride sağdan dümdüz takip mesafesine çıkarsın. Duyuyor musun beni?
Ya Ayhan.
Dinliyorum.
Buradaki yol çok kötü.
Hadi ya.
Spiklerin orada salla beni. Araba orada.
Adem. 100 metre önünde durdular.
Neyin peşinde bunlar ya?
Git hadi hallet kızı da kurtulalım. Hadi hadi.
Ayrılıyorlar bunlar. Duyuldu mu ayrılıyorlar.
Nasıl yani?
Bir adam indi şimdi araçtan ama elinde çanta falan yok.
Adem, sinyal tekrar harekete geçti. 300 metre ileriden sola dön. Duyuyor musun beni Adem? Adem, sinyal uzaklaşıyor. Orada mısın?
Buradayım. Sinyalle işimiz yok. Bu adam beni Yasemin'e götürecek. Tanıdım seni. Ayhan.
Dinliyorum.
Parayla Yasemin Hanım muhtemelen farklı yerlerdeler. Sen parayı takip et. Bu arkadaş beni Yasemin Hanım'a götürecek.
Söyle Özgür.
Merak ettik Timur. Saatler geçti. Bir haber yok mu hala?
Adamlara parayı verdim. Bizden haber bekle dediler, gittiler. Ben de bekliyorum bu dağ başında.
Parayı alıp gittiler. Sen de buna müsaade mi ettin? Yasemin'i görmeden hem de.
Özgür. Zaten sinirim tepemde. Bir de seninle uğraşmayayım. Adem parayı takip ediyor Yasemin'i bulmak için.
Kimseye söylemediğiniz planınız bu muydu? Yani şimdi hem 15 milyon dolar hem Yasemin karın Adem'e mi emanet şimdi? Keşke seni dinlemeyip Bekir'i taksaydık peşinize.
Haddini bil Özgür. Senin endişelendiğin Yasemin'den daha çok para galiba. Ama unutma ki ikisi de benim. Para da Yasemin'de.
O yüzden karar bana ait. Sen üzerine vazife olmayan işlere karışma.
Timur, ben aslında en çok senin için endişeleniyorum. Yardımcı olmaya çalışıyorum. Ama doğru, senin kararın, senin meselen.
Siz Gökçe'yi yalnız bırakmayın Özgür. Telefon bekliyorum. Zırt pırt arayıp meşgul etmeyin.
Zavallı Timur. Yumuşak karnını bu kadar açık edersen biri illa gelir kaşır tabii.
Bu ne ya? Çekilsene kardeşim yoldan. Geç kaldık ya, işimiz var.
Ya birader niye kızıyorsun? Bilerek mi yaptık? Gel bir el at da şey yapalım, çözelim şunu ya. Su kaynatıyor galiba.
Su mu kaynattı?
Ha.
İyi de kardeşim ben de anlamam ki bu işlerden.
Bir kontağı açar mısın bakalım?
Kontağı.
Anahtar üstünde mi baksana?
Bakayım. Anahtar falan yok ki kardeşim burada ya. Dalga mı geçiyorsun benimle? Oğlum.
Şimdi sana soru soracağım. Sen de anlatacaksın.